Gündem Galatasaray'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi karşımızda Ali Naci Küçük var ve yeni yılın ilk Gündem Galatasaray'ını çekiyoruz. Nasılsın abi?
Teşekkürler. Sağ ol Orhun. Hem sana hem de herkese, bütün futbol severlere güzel, sağlıklı, mutlu ve dileklerinin gerçekleşeceği bir yıl diliyorum. 2023 yılı olmasını diliyorum. Dilerim ki 2022'den de 21'den de Covid'le tanıştığımız 2020'den de güzel, sağlıklı, bomba gibi bir sene yaşarız artık.
Aynı dilekleri ben de paylaşıyorum ama yeni yıl pek de futbol içerisinde çok huzurlu bir <laughs> ortamda başlamadı. Özellikle Sivasspor Galatasaray maçından sonra, hatta aslında Gaziantep Beşiktaş maçını da dahil etmemiz gerekiyor. VAR kayıtları, verilen verilmeyen kararlar çok büyük bir gündem yarattı futbol dünyasında. Tabii Galatasaray cephesinden bakacak olursak Sivasspor maçında iptal edilen bir gol var. Bu golle alakalı VAR kayıtlarının kamuoyuyla paylaşılması var. Bununla beraber Antalyaspor Fenerbahçe maçında son dakikada Haji Wright'ın attığı golde bir offside var mı yok mu tartışmaları söz konusuydu. Galatasaray'ın yaptığı açıklamalar var. 4-5 kulübün yapmış olduğu açıklamalar var. Ortada bir VAR polemiği var diyelim ve sözü sana bırakalım abi, neler diyeceksin?
Türkiye Futbol Federasyonu'nu tebrik ediyorum. Süper Lig'i çarşamba pazarına çevirdiler. Bu açıklamaların da, isyanların da ardı arkası kesilmeyecek artık. Yani Jimnastik Federasyonu Başkanı'nı getirseniz, o koltuğa oturtsanız Türk futbolunu inanın daha iyi yönetir. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bu iki maçın kaydını açıklayarak bir, hakemlerini satmıştır. İki, bundan sonraki bütün haftaları tehlikeye atmıştır. Kaosa zirve yaptırmak için resmen sanki bu hamle yapılmıştır. Yani Türk futbolunda tansiyonu düşürmesi gereken Türkiye Futbol Federasyonu iyice kulüpleri birbirine sokup kaotik bir ortam hazırlıyor. Yani istese ancak bu kadarını yapar. Şimdi her Fenerbahçe maçından sonra hatalı bir karar olduğunda Galatasaray açıklama yapacak. Her Galatasaray'ın hatayla bulduğu gol sonrasında ya da
Evet.
lehine bir karar verildiğinde Fenerbahçe açıklama yapacak.
Yani çok büyük bir kaos olacak.
Ya zaten
Yani herkes haklı olarak bir talepte bulunacak.
yani madem VAR kayıtlarını açıklayacaksınız, o zaman bugüne kadar oynanan bütün karşılaşmaların VAR kayıtlarını açıklayın ki öyle çıkıp Türk futbolu temiz, şu maçta hata yapıldı, şu maçta hakem hatası var, şu maçta kural hatası var vesaire, geçmişe dönük bütün VAR kayıtlarını açıklayın. O zaman kimse ses çıkarmasın.
Evet, şeffaflık diyorsunuz madem. Bu şeffaflığı da uygulayın yani.
Şimdi dediğim gibi yani inşallah bu lig tamamlanır. İnşallah bu lig karakolda bitmez. Öyle bir deyim var ya.
Evet.
Ya umarım karakolda bitmez. Yani zaten yıllar sonra Galatasaray-Fenerbahçe rekabetini yaşayacağımız bir sezonun içine girdik. Federasyon da adeta bu iki kulüp sanki birbirine girsin diye odun atıyor yani ateşe.
Çaba sarf ediyor.
Benzin döküyorlar ya. İtfaiye olmaları gerekirken benzin döküyorlar. Ya açıkla o zaman hadi. Galatasaray diyecek ki açıkla o zaman Alanya maçının VAR kaydını. Doğrandı ince ince. Bütün kamuoyu hemfikirdi.
İnanılmaz bir maçtı zaten o ya.
Fenerbahçe diyecek ki Başakşehir maçında penaltım verilmedi. Açıkla diyecek VAR kayıtlarını.
Beşiktaş başka bir şey söyleyecek. Haklı olarak yani.
Yani inanılmaz bu kadar kötü yönetilen son yıllarda bir federasyon hatırlamıyorum. Ya ortalık yangın yeri dediğim gibi. MHK başkanı ortada yok. MHK başkanı kim? 10 kişiden 9'u hatırlamıyordur. Sabri Çelik. Adam ortada yok. Yapay zeka diye diye Türk futbolunun içine ettiler, affedersin.
Evet. Yazılı bir açıklama bile yok MHK'den yani.
Çok açık bir şekilde yani. Şaka gibi.
Çok ilginç.
Al işte bak Yaşar Kemal Uğurlu sezon başında Adana Demirspor ve Trabzonspor maçlarına atanmak istemiyorum diye bir talebi olduğu ve yapay zekanın buna göre atamalar yaptığı söylendi. Ortaya çıktı ki Yaşar Kemal Uğurlu'nun böyle bir girişimde haberi yok adamın.
Evet.
Kim onun adına sisteme böyle bir giriş yapıyor? Ya skandallar silsilesi. Çok net bir şekilde burada ortaya konan şudur. TFF ile hakemler arasında, TFF ile MHK arasında bir iç savaş var. Bir gruplaşma var ve şu anda Türk futbolu bunun kurbanı ediliyor. Çok açık bir şekilde.
Çok güzel özetledin abi. Hani bir klişe vardır ya abi, yani söylenir bu lig bitmez bu sezon bu hakemlerle gibisinden.
Estağfurullah.
Yani ben 32 yaşındayım. Tabii benden yaşça da büyüksün. Ben ilk defa bu klişenin bu sene gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzde bir derbi var. Bu derbi nasıl geçecek? Hangi atmosferde geçecek? Yine hatalar yapılacak. Hangi takım doğranacak? İki takım da mı doğranacak? İnanılmaz yani. Biz bu programda bir senedir olabildiğince futbolun içinde kalmaya çalışıyoruz. Yani sen, Senad abi, Ergin abi, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin içini anlatıyorsunuz. Saha içerisinde kalmaya çalışıyoruz ama böyle bir muhabbet sürekli bizi saha dışına çekmeye yetiyor maalesef.
Şöyle söyleyeyim Orhun, hakemler kötü diyoruz hepimiz. Doğru, hakemlerimiz kötü ama federasyon ondan daha kötü. İnan bana ondan daha kötü.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Sezon sonunda yabancı kural değişecek mi değişmeyecek mi hangimiz biliyoruz? Hangi kulüp başkanı biliyor?
Ya da bu lig kaç takımla oynanacak? Kural ne olacak? Ya hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Ya bir plan yapılamıyor. Yani gerçekten fecaat bir durum söz konusu.
Sonra marka değeri bilmem ne değeri. Hadi canım oradan.
Öyle. Neyse biz devam edelim abi Galatasaray'dan.
Aynen.
Lucas Torreira'nın anneannesi vefat etti. Buradan başsağlığı dileklerimizi de iletelim ve Okan Buruk oyuncusuna izin verdi. Tabii ki taraftarların da merak ettiği konu hani Torreira derbide sahada olacak mı ve bugün oynanacak Ankaragücü maçında orta saha nasıl şekillenecek? Neler aktarabilirsin abi?
Şimdi bugün oynanacak Ankaragücü maçında Galatasaray orta sahası Berkan, Mitchell ve Mertens üçlüsünden kurulu olacak. Lucas Torreira yakın zamanda annesini kaybetmişti Covid'den ötürü. Ve nitekim de pazartesi günü bir talebi oldu teknik heyetten. Anneannesinin de rahatsızlığı üzerine ülkesine gitmek istediğini söyledi. Ağır bir rahatsızlık geçirdiğini söyledi. Okan Hoca manevi tarafı güçlü. Çok duyarlı bir insandır. Gerçekten tanıyan herkes hep iyi insan ifadesini kullanır. Zamanında Icardi'ye de buna benzer bir izin verdiği için eleştirilmişti. Ama Icardi'yi kazanmayı başarmıştı Okan Buruk. O Icardi'nin çıkışında Okan Buruk'un payı da çok büyüktür. Torreira da böyle bir taleple geldiği için kendisine izin verdi. Futbol bir oyun. Bunu unutmayın. Diğer tarafta bir parçasını, bir büyüğünü kaybetmek üzere olan bir futbolcu var. O yüzden Okan Hoca'yı verdiği bu izinden dolayı eleştirenleri insanlığa davet ediyorum. Bence Okan Buruk doğru bir karar vermiştir. Planlamada Perşembe gecesi ya da Cuma sabahı Torreira İstanbul'da olacak ve Fenerbahçe derbisinin kadrosunda yer alacak. Eğer bir sürpriz olmazsa da derbide Galatasaray'ın orta sahası Torreira, Oliveira ve Mertens üçlüsünden kurulu olacak.
Ligde son 6 maçını kazandı abi bildiğin gibi Galatasaray ve derbi öncesi de Ankaragücü'yle karşılaşacak. Evinde oynayacak. Tabii ki Ankaragücü de biraz ne yapacağı belirsiz bir takım. Ömer Erdoğan dönemiyle beraber bir iyi bir kötü ama böyle büyük takımlara karşı da her zaman dirayeti yüksek oluyor. Sen bugünkü karşılaşmada nasıl bir Ankaragücü bekliyorsun? Galatasaray maçı kazanmak için, daha doğrusu derbi öncesi hata yapmamak için neler yapmalı abi?
Şimdi bir gerçek var. Sezon başındaki Ankaragücü'yle bugünkü Ankaragücü arasında çok büyük bir fark var. Ömer Erdoğan'la farklı bir kimlik ortaya koyuyorlar. Skorer bir yapıları var. Oynadıkları son 6 lig maçında da rakipleri kim olursa olsun gol atmayı başarmış bir takımdan bahsediyoruz ki Galatasaray'ın da kalesini gole kapatma konusunda biraz başarısız bir takım olduğunu düşünürsek gollü bir 90 dakika bizi bekliyor. Demek ki yediğinden fazlasını atması gereken bir Galatasaray var.
Bu noktada tabii ki işte Mertens'in, Rashica'nın, Kerem'in, Gomis'in performansı Galatasaray adına belirleyici olacaktır. Yani Ankaragücü'nün ben gol bulacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın da daha fazlasını atması gerekiyor. Bir de bir şekilde ben kazanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın bu arada. Çok zor bir maç bence. Ama bir şekilde zor da olsa kazanacaktır Galatasaray. Fakat bugünkü 90 dakikada Fenerbahçe derbisi adına önemli olan unutulmaması gereken bir detay var. Kerem, Abdülkerim ve Mertens. Galatasaray'ın vazgeçilmez 3 oyuncusu kart sınırında. Bu 3 oyuncunun çok sakin bir şekilde, kontrollü bir şekilde 90 dakikayı tamamlaması gerekiyor. Hakemle kesinlikle diyaloğa girmeden, sert bir faul almadan maçı bitirmeleri gerekiyor. Çünkü üçü için de aynı şeyi söylerim. Birini ayırt etmeksizin. Eğer ki derbide cezalı duruma düşerlerse yerleri bence doldurulamaz. Kerem de dahil buna. Çünkü Kerem bu tip maçlarda, derbilerde farklı bir oyun ortaya koyuyor. İyi şekilde sahaya motive olduğu zaman, örnek Başakşehir maçı. Çok eleştirildiği bir dönemde çok farklı bir oyun ortaya koydu. Yani derbide de Kerem'in sahada olması gerekiyor. Bu üç futbolcunun kart görmeden maçı tamamlaması galibiyet kadar önemli bence Galatasaray için.
Bakalım akşam göreceğiz. Tabii biz bu programı maçtan önce çekiyoruz ve maçtan önce de yayınlayacağız. Derbiye biraz daha ağırlık vermeni rica edeceğim abi. Hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray derbisi tabii ülkenin de merakla beklediği bir derbi. Yani gönül isterdi ki bir futbol şöleni havasında bu geri sayımı yapalım ama hakem konuşmadığımız bir derbi olsun.
İnşallah olur, inşallah olur.
Yani gerçekten bunu canı gönülden istiyorum.
İnşallah.
Tabii <laughs> Galatasaray açısından 3 senaryo var.
Umutsuzluğa kapılma çok. Boş ver daha şimdiden.
Ya lider gitmek, ya işte Ankaragücü maçında olası bir puan kaybıyla geride gitmek ya da puan puana gitmek gibi. Bu 3 senaryoda Galatasaray'ın Fenerbahçe deplasmanında nasıl oynamasını bekliyorsun abi?
Şimdi lider gitmesi halinde ya da aynı puanda da gitse Galatasaray için şu anki konjektür itibariyle bana göre Kadıköy'den bir puan alması kötü bir sonuç olmaz. Çünkü yani ben hayali konuşan bir insan değilim. Gerçeklerle hareket etmek lazım. Güçlü bir Fenerbahçe var.
Saha dışındaki konuyu bırakıyorum. Basın toplantıları, Sayın Başkan'ın açıklamalarını bir kenara bırakıyorum. Jorge Jesus'la güçlü, rakibi kim olursa olsun maçtan kopmayan, son dakikaya kadar iyi mücadele eden bir Fenerbahçe takımı var. Ve bu takım son yıllardan, yani çok uzun yıllardan sonra Kadıköy'de taraftarıyla birlikte belli bir sinerjiyi, belli bir enerjiyi yakaladı. Galatasaray'ı son yılların en zor Kadıköy deplasmanı bekliyor. Bu bir gerçek. O yüzden rakibinizin sahasında mağlup olmamak da önemli bir artı. Ama bir gerçek var. Fenerbahçe'nin yıldızı yok. Fenerbahçe'nin yıldızı Jorge Jesus. Ama Galatasaray'ın saha içinde yıldızları var. Icardi, Mertens, Rashica, Oliveira. Büyük maçlarda büyük futbolcularla, yıldızlarla kazanılır. Yani örnek işte Başakşehir maçı, örnek Beşiktaş maçı. Bunlar büyük maçların oyuncusu. Bunlar derbilerin anahtarı. Galatasaray adına da Fenerbahçe derbisinin kaderini yine bu isimler belirleyecek. Eğer Icardi gününde olursa, Rashica gününde olursa yine çok farklı bir skor ortaya çıkabilir. Fakat bana görüşümü soruyorsan %51 Fenerbahçe diyorum. Çünkü ev sahibi avantajı var. Çünkü taraftarıyla birlikte bu sezon Kadıköy'de iyi mücadele ediyorlar ve takım oyunu ortaya koyuyorlar. Galatasaray'da biraz daha evet ne yaptığını bilerek oynayan bir takım var ama biraz daha bireysel yıldızların performansı açıkçası pazar günü bence Galatasaray'ın kaderini netleştirecek, belirleyecek.
Abi çok teşekkür ederim. Gayet güzel özetledin derbiyi de. Dediğim gibi inşallah hakemin konuşulmadığı, futbolun ön planda olduğu bir derbi olur ve haftaya çarşamba günü bu şekilde derbiyi değerlendirelim diyelim.
Aynen. İlk dileğim o. İnşallah diyelim.
Gündem Galatasaray'ın bu haftalık bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.